Gibi. Ama ayrılmış.
Köyümüzün adetidir. Hani böyle çörek, ekmek yaparız. Herkes, kolu komşu, eşimiz, dostumuz, herkes gelir.
Gelenekleri olarak her düğünde biz bu yemekleri yapıyoruz, bu börekleri. Mahallemiz, akrabamız, kolumuz, komşumuz hep beraber toplaşıp genellikle yapıyoruz.
Düğünlerde genelde takım giyinip otlu börek siniler yapıyoruz. Adet haline geldi.
Köyümüzün adetlerini yerine getiriyoruz. Düğünümüz var. Köyümüzde ilk önce perşembeden ekmek pide sinileri yapılır. Gelen misafirlere ikram edilir.
Otlu da desen ya ben. Otlu desen ya. Altın yüzüğüm var benim. Kolları çemberin olsun.